Merhaba arkadaşlar, Patik Şükran adlı kanalımdan herkese selamlar, sevgiler. Bu bölümde sizlerle kirazlı patiğimin sol tarafından bir tane birlikte yapacağız arkadaşlar. Patiklerimi üç aşamada anlatıyorum. Birinci bölümde sağ taraftan bir tane, ikinci bölümde burun kısmından bir tane, üçüncü bölümde ise sol taraftan bir tane birlikte yapıyoruz. Tığım iki buçuk numara Tunus tığı. Ve başlamadan önce hatırlatmak istiyorum, kanalıma abone olup destek olursanız çok sevinirim. Abonelikler ücretsizdir. Desteklerinizi bekliyorum arkadaşlar. Bu şekilde burun kısmından da sizle birlikte bir tane yapmıştık. Toplamda üç tane yaptım ve sonrasında iki sıra düz krem ördüm ve sol taraftaki motifime başlıyorum. Bismillahirrahmanirrahim. İlk olarak şuradan sayalım. iki, dört, altı, sekiz tane krem ile başlıyorum. üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane krem ördüm. Bir tane kırmızı, beş tane krem, iki, üç, dört, beş tane krem, bir tane kırmızı ve geriye kalan ilmeklerimi krem ile tamamlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz. Ve ilk sıramı tamamlamış oluyorum. Başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçerken tekrar krem iple başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane krem, üç tane kırmızı, üç tane krem, üç tane kırmızı, Ve geriye kalan ilmeklerimi tekrar krem ile tamamlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Tekrar krem ile başladım. iki, üç, dört, beş, altı tane krem ördüm. beş tane kırmızı, üç, dört, beş tane kırmızı, bir tane krem, beş tane kırmızı, iki, üç, dört ve beş. Geriye kalan ilmeklerimi krem ile devam ediyorum. üç, dört, beş ve altı. Böylelikle sıramı tamamladım ve başa dönüyorum. Bir sıraya geçerken tekrar krem ile başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı tane krem, beş tane kırmızı, dört, beş tane kırmızı, bir tane krem, beş tane kırmızı ve geriye kalan ilmeklerimi krem ile sonuna kadar yapıyorum. iki, üç, dört, beş ve altı. Sıramı tamamladım. Ve sol taraftaki motifimin dördüncü sırası ve başa dönüyorum.
Bir sıraya geçiyorum. Tekrar krem ile başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane krem ördüm. Bir tane kırmızı, bir tane yeşil, bir tane kırmızı, üç tane ye, pardon, üç tane krem, bir tane kırmızı, bir tane yeşil, bir tane kırmızı ve geriye kalan ilmeklerimi krem ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Sıramı tamamladım ve başa dönüyorum. Bir sıraya geçtiğimde tekrar krem ile başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz tane krem ördüm. Hatta bir tane daha öreceğim. iki, dört, altı, sekiz, dokuz tane krem ördüm. Bir tane yeşil, üç tane krem, Bir tane yeşil ve kalan ilmeklerimi tekrar krem ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz ve dokuz. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Tekrar krem ile başladım. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane krem ördüm. Bir tane yeşil, bir tane krem, bir tane yeşil ve geriye kalan ilmeklerimi tekrar krem ile devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya geçiyorum. Tekrar krem ile başladım. beş tane krem, üç tane yeşil, üç tane krem, bir tane yeşil, üç tane krem, üç tane yeşil ve geriye kalan ilmeklerimi krem ile devam ediyorum. iki, üç, dört ve beş. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum.
Bir üst sıraya geçiyorum. Tekrar krem ile başladım. iki, üç, dört, beş, altı tane krem ördüm. üç tane yeşil, iki tane krem, bir tane yeşil, iki tane krem, üç tane yeşil ve geriye kalan ilmeklerimi krem ile devam ediyorum. bir, iki, üç, dört, beş ve altı. Sıram tamamlandı. Başa dönüyorum. Bir sıraya tekrar krem ile başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi tane krem ördüm. üç tane yeşil, bir tane krem, bir tane yeşil, bir tane krem, üç tane yeşil ve geriye kalan ilmeklerimi krem ile devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı ve yedi. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum.
Tekrar krem iple başlıyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz, on tane krem ile başladım. Bir tane yeşil, bir tane krem, bir tane yeşil ve geriye kalan ilmeklerimi krem ile devam ediyorum. iki, üç, dört, beş, altı, yedi, sekiz, dokuz ve on tane krem ile sıramı tamamladım ve başa dönüyorum. Bir üst sıraya geçiyorum. Tekrar krem ile başlıyorum. bir, iki, üç, dört, beş, altı, yedi tane krem ördüm. üç tane yeşil, bir tane krem, bir tane yeşil, bir tane krem, üç tane yeşil ve yedi tane krem örüp sıramı tamamlıyorum. Sıram tamamlandı ve başa dönüyorum.
Bir sıraya geçiyorum. Tekrar krem ile başladım. iki, üç, dört, beş, altı tane krem, üç tane yeşil, iki tane krem, bir tane yeşil, iki tane krem, üç tane yeşil ve altı tane krem örüp sıramı tamamlıyorum ve başa dönüyorum. Evet arkadaşlar, ve son sırama geçiyorum. Tekrar krem ile başladım. iki, üç, dört, beş tane krem ördüm. üç tane yeşil, üç tane krem, bir tane yeşil, üç tane krem, üç tane yeşil ve beş tane krem örüp sıramı tamamlıyorum. Ve sıram tamamlandı arkadaşlar. Motifim oluştu. Bu son sıramdı ve başa dönüyorum.
Ve arkadaşlar sol taraftan bir tane motifim oluştu. Motifler arasında bir sıra düz krem örüyorum. Sonrasında ikinci motif kirazımı da ördükten sonra iki sıra düz krem örüyorum ve patiğimi bitiriyorum arkadaşlar. üç bölümü de anlattım. Beğeni ve yorumlarınızla destek olursanız çok sevinirim. Bir dahaki yeni modelle karşınızda olacağım. Görüşmek üzere. Hoşça kalın.